Evet sevgili izleyicilerim, bugün konuğumuz yine Remzi Yıldırım Bey. Remzi Bey'le Türk siyasetini konuşacağız. Yani işte efendim Cumhuriyet'ten sonra işte tek partili dönem, sonra çok partili dönem, işte demokrasi falan derken işte bütün partiler de veya parti liderleri de e, biz demokratız, bizde demokrasi var diyor ama gerçekte öyle mi?
Evet. Teşekkür ediyorum o sorunuz için. Gerçekten manidar bir soru. Çünkü e, herkes bir şeyler söylüyor ama bir söz vardır. Herkes kendi kapısının evini düzene sokarsa bir sorun kalmaz.
Evet.
Dolayısıyla e, Türk siyasi hayatında şöyle bir yüz yıla yaklaştığımız cumhuriyeti masaya yatırdığımız zaman bu cumhuriyet döneminde Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu ve tek parti sistemiyle on altı yıl sanırım e, iktidarda kaldı. on altı yıl sonra. Tabii o zaman da e, dünya ülkeleri, gelişmiş ülkeler, e, Avrupa daha doğrusu dediler ki çok partili demokratik sisteme geçiniz. Ve ondan dolayı Menderes de, rahmetli Menderes de zaten şeyin içindeydi.
C H P'nin içerisinde.
C H P'nin içinde. C H P'nin içinde bir grup müsaade ettiler. Dediler ki siz bir parti kurun. Dünya ülkeleri nezdinde biz de çok partili sisteme geçtik.
Yani daha demokratlaşalım.
Demokrat. He.
Evet.
Ve neticede tabii Menderes Demokrat Partisi'ni kurdu. O zaman e, Menderes Demokrat Partisi'ni kurduğu zaman e, önemli bir takım e, taahhütlerde bulundu. Birinci önemli taahhüdü dedi ki bizi iktidar yaparsanız, o zaman Türkçe ezan okunuyordu. Halk da çok muzdaripti bu konuda, rahatsızdı. Dediler ki biz Türkçeyi aslına dön, ezanı aslına döndüreceğiz. Arapça okumaya devam edeceğiz. Ve halk çok fazla bir şeye de gerek kalmadan halk hakikaten işte açık oy gizli tasnife rağmen yüzde elli birin üzerinde oyla tek başına iktidar oldu.
İşte şurada durursak, şimdi Açık oylama, gizli tasnifte, yani bu o zaman e, parti nasıl el değiştirdi diye bazen arkadaşlarla böyle konuştuğumuzda diyorlar ki yani o tek parti iktidar yapan güç işte onun elinden iktidarı aldı, diğerine verdi. Yoksa mümkün değil. Şimdi açık oy, gizli tasnif yapıyorsan Menderes'in kazanması hiç mümkün değildi. Ama orada demek onları iktidar yapanlar veya iktidara değiştirenler, yani veya halkın işte gazını alanlar değil mi? Yani bir değişiklik oldu e, diyenler de de onu iktidar yapmıştır.
Evet. Yani tabii şu an Türkiye bir dünya ülkesidir. Dünyadan bağımsız bir politika izlememiz söz konusu değildir.
Evet.
Dolayısıyla dünyayı yöneten gücün Türkiye olumlu ve olumsuz katkıları da olacaktır. Şekillenmede veya e, yönetim mekanizmasında halen milli eğitimde yüzde altmışın üzerinde yabancılar olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla e, ama bu vaka var. Ha, siz arkasından güç nedir ne değildir o oraya girdiğimiz zaman çıkamayız. Çok su götürür, çok derin konu.
O zaman şöyle diyelim.
Ama biz
Partiler, parti içinde demokrasi var mı?
ha şimdi oradan buraya geleceğim. Bütün bunlara rağmen Menderes iktidar oldu. Menderes'in iktidarına Marshall yardımları bilmem Amerikan Amerika'nın o kadar öyle bir hale geldi ki Menderes artık Amerika taleplerini karşılayamaz ve red çekti. Yönü Rusya çevirdi ve neticede darbeyle şey oldu. Menderes halen de bir suçu bulunamadı, isnat edilmedi. Kah dediler ki kasada işte bayan şeyleri çıkmış. Kah dediler ki e, Pakistan'dan tazı hediye edilmiş, tazıyı satmış.
Ya o zaman şöyle diyebiliriz.
E, e, tabii tabii yani niçin?
Yani daha hala işte Cumhuriyet kuruldu kurulalı daha bir düzene oturamamışız. Çünkü neden? Şimdi daha geçen gün, yani geçen işte birkaç yıl önce işte bir bakıyorsunuz yine e, mahkeme karar vermiş, yüksek mahkeme onaylamış cezaları.
Evet.
Sonra bir kanun yeniden yargılanıyor ve beraat ediyorlar. Yani demek ki yani bu kadar su götürür bir konu.
O kadar ha, doğrudur. Ee, yani dediler ki tazıyı satmış, çeşme yapmış, hayır çeşmesi yapmış. Hayır, devlet adına verilen hediyeler öyle hayır e, işlerinde kullanılamaz falan filan. Daha halen Menderes'i idama ve ekibini Menderes'i ve ekibini idama götürecek neden halen bulunamadı. Şimdi hal bu. Hal bu. Bu şu an çok mu iyiyiz? Bu sistem devam ediyor. Yani sistemde sorun var bizde. Şimdi parti içi demokrasiye bütün şu an yüz yirmi dört tane parti kurulmuş Türkiye'de. yüz yirmi dört parti.
Mevcut şu an. Peki yüz tane de belki kurulmak üzere olan parti var.
Şimdi peki yüz yirmi dört tane parti, yüz yirmi dört farklı fikrimiz var mı? Yok.
Evet.
Tek tip insan yetiştirirken nasıl oluyor da yüz yirmi dört tane parti kuruluyor? Bu partinin bir tüzüğü olacak, bir fikriyatı olacak, bir dünya görüşü olacak, bir e, şey, hedefleri olacak ve e, halka taahhütleri olacak.
Hedefleri olacak, evet.
Bu kadar, bu kadar fikir yok. Türkiye'de bu kadar fikir yok. Bu kadar fikre müsaade edilmiyor. Şimdi gelelim parti içi demokrasi. Şimdi eğer siz parti içi demokrasiyi hakim kılamazsanız siz memlekete demokrasiyi getiremezsiniz. Getirmezsiniz.
Veya bütün bütün konu şeyde mi kilitleniyor Remzi Bey?
Getiremezsiniz, getirmezsiniz.
Şimdi biz e, bin yıllık bir gelenekten gelmişiz. İşte bu e, efendim e, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bir kabuk değiştirmişiz. Harfleri değiştirmişiz, elbiseleri değiştirmişiz, kanunları değiştirmişiz. Yani her şeyi değiştirince bu bize uymamış mı acaba?
Şimdi tabii bir bin yıllık bir devlet geleneğimiz var. Bu devleti sürdürmek, devleti sürdürürsünüz. Hoşgörüyle sürdürürsünüz, zorbalıkla sürdürürsünüz, başka entrikalarla sürdürürsünüz. Yani devleti sürdürmenin farklı sebepleri var. Ama neticede Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin yıllık bir gelenek üzerinde kurulmuş bir devlet yapısı var. Ama ne hazin ki, ne hazin ki, bakın bir şey e, laf laf doğruyor, doğuruyor. Osmanlı Devleti Amerika'yı bin sekiz yüz otuzda tanımış. Osmanlı devletken Amerika yeni kurulmuş ve Osmanlı tanımış bin sekiz yüz otuzda.
Evet.
bin sekiz yüz otuzu bugüne getirdiğin zaman iki yüz,
Olmamış da.
iki yüz yıllık bir Devlet geleneği olan bir ülke kalkıp Türkiye Cumhuriyeti bin yıllık bir gelenek üzerinde, devlet geleneği üzerine kurulmuş bir cumhuriyete insanlık dersi vermeye çalışıyor.
Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi biz iki bin yirmideyiz. İşte efendim seçimlere az bir zaman kaldı. Yani normal iki bin yirmi ikideyiz, evet.
yirmi ikideyiz. iki bin yirmi iki. Ha.
Yani normal şartlarda bir buçuk yıl kalmadı ama erken seçim olursa her an olabilir.
Evet.
Ee, böyle bir süreçte işte önceki gün Saadet Partisi'nin kongresini yaptık.
Evet.
Güzel, çekişmeli bir kongreydi. Yani, e, hep akıllarda şu vardı. Yani yüzde bir, bir buçuk oy almış bir, e, partinin kongresi bu kadar heyecanlı neden oluyor?
Evet. Tabii kilit partiler dediğimiz, rahmetli Erbakan hep bunu söylerdi. Biz kilit partiyiz. Anahtarız.
Evet.
Biz bütün kapıları açarız diye e, sürekli bunu telaffuz ederdi. E, dolayısıyla bugünkü konjektür gereği tabii e, Saadet Partisi tabanı samimidir ve cefakardır, fedakardır, samimidir, davasını omuzluyor ve e, bütün meşakkatleri aşarak yürütüyor tabanı. E, bu taban e, öyle çokça partilerde yoktur, çok azdır. Sahip olan partiler Türkiye'de çok azdır.
Evet.
Mesela e, sanırım beş, beş kez mi kapatıldı? E, he, e, Refah şey,
Evet, dört beş kez kapatıldı. İsimler değişti. Yani Refah Partisi iktidar oldu. İşte bir iktidar partisi çıkarttı, sonra başka bölünmeler oldu falan.
e, tabii tabii. Yani e, bak
Ama yine ana nüve duruyor şu an.
şimdi kaç kez kapatıldı ve yine
Ayakta.
hayatta ve yine e, anahtar görevini devam ettiriyor.
Gene
Onun için e, bütün gözler bu tabanda. Bu Saadet Partisi'nin tabanı önemlidir. Çünkü e, bu tabanı ne kadar çekebilirse o kadar davalarında, partilerinde başarılı olacaklarına inanıyorlar diğer partiler. Onun için partilerin buna ilgi göstermesi, özellikle AK Parti'nin diyelim buna ilgi göstermesi veya daha muhafazakar, e, dindar partilerin bu tabana göz dikmesi ve bunlara yakın durması e, normaldir. Ama e, artık e, şunu siyasetçilerimiz şunu herhalde halk mı anlatamıyor, biz mi anlatamıyoruz, onlar mı anlamak istemiyor? Yani artık dünya eski dünya değildir.
Evet.
Güdülen, güdülen bir halk yoktur.
O zaman bir de şu konuya girelim.
Birlikte, birlikte yürüyen bir halk konumuna gelmişiz.
Şu konuya girelim. Yani Remzi Bey, siz de yıllardır partilerde mücadele ettiniz.
Evet.
Şimdi partilerde vefa var mı? Yoksa e, hani herkes bir adım öne mi geçeyim? Şimdi e, geçen işte Saadet Partisi'nde de bunu gördük. İşte Ankara'dan atanmış bir başkan vardı. Hazır başkanı görevden aldılar. Sonra işte kongreye giderken de bir takım olaylar oldu falan gibi böyle. Siz bunları yaşadınız mı parti sürecinde?
Yani vefa, partilerde vefa yok.
Evet.
Sadakat yok. Çünkü günübirlik politikalar yapan insanlarda vefa olur mu? Geçmişe sadakat olsaydı biz e, daha farklı noktalarda olurduk. Çünkü e, günübirlik politikalar, günü kurtarma adına yaptığımız faaliyetler hakikaten hem bize zarar veriyor, hem ülkeye zarar veriyor, topluma da zarar veriyor. Şu an e, birbirimize güven oranı sıfırlanmış. Niçin? Sadece insanların, halkın siyasetçiye karşı değil. Kişinin kişiye güveni kalmamış. Aile içerisinde ilişkilerde bile güven kalmamış. Komşunun komşuya güveni kalmamış. Birlikte yol yürüyen insanların birbirine güveni kalmamış. Çünkü herkes diğerini kullanarak e, sıçramaya çalışıyor.
E yine Remzi Bey, yine işte o bizim hani eskiden e, bin yıllık geleneğimizin dışından empoze edilen medeniyet denilen konu zannedersem bizi bu hale getirdi. Yani şimdi aldığımız eğitim programları, işte televizyon, e, radyo programları, gazeteler veya işte efendim e, ekonomik durum, sosyal durum, bunların etkisiyle zannedersem sizin söylediğiniz olaylar ceyran ediyor.
Yani tabii bir toplumun yozlaşması, toplumun itibarsızlaştırılması doğrudan sistemle alakalı. Şimdi ekonomik krizler bir ülkeyi tahrip eder. İnsanı da tahrip eder. Yani düşünün, siz borçsuz yatıyorsunuz, sabah borçla kalkıyorsunuz. Akşam on bin liralık bir borçla yatıyorsun. Sabahleyin borcunuz yüz bin olmuş. Peki Bunu karşılaman mümkün mü? Mümkün değil. Ne yaparsın? Ve sahtekar olursun. Toplum, sistemin, sistem bizi e, oluşturduğumuz sistem, sistem insan ve insani değerleri sürekli yüceltmesi lazım. İnsanın haysiyetini, şerefini, ticaretini ve her şeyini koruma altına alması lazım. Dolayısıyla insanı yetiştirirken, yetiştirirken sağlıklı, güven, kendisine güvenen birey, içi dışı aynı, iki yüzlülükten uzak, gerek bütün mesleklerde bu nakşedilmesi lazım.